Ohruç ya iblis, ohruç ya kefr, ohruç ya kafir, ohruç namah, ohruç ya iblis, ohruç ya kefr.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki, sığınırım ben insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına, o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesveseler fısıldar, gerek cinlerden, gerek insanlardan. Nas Suresi. Değerli dinleyicilerim, Korku Hikayeleri serimizde uzun soluklu, enteresan bir hikayeye başlıyoruz. Şimdi bu hikayenin birinci bölümünü dinleyeceksiniz. İyi dinlemeler. Hikayeyi 8 sene önce yazılmıştır. Gerçek olup olmadığı bilinmemektedir. Hikayede teknoloji, para ve daha birçok şeydeki tuhaflıklardan bahsedilebilir. Cinlerle ilgili tabirler ve cin ırkları ile ilgili meseleler ise çok eski ve nadir bulunan Osmanlıca bir risaleden alıntıdır. Mehmet uzun yatağından gerine gerine kalktı. Güneşin ışıkları üzerine vururken gidip banyoya doğru yürüdü. Elini yüzünü yıkadı. Sıkkın görünüyordu. Çok sıkkındı. O okuldan diğer bütün çocuklardan daha fazla nefret ederdi. Sebebi dersleri değildi. İyi sayılabilecek notları bütün derslerden zorlanmadan alırdı. Nefreti öğretmenleri de değildi. O sadece insanlardan nefret ediyordu ve saatlerce bir şekilde onlarla iletişim kurmak ya da konuşmak zorunda kalacağı bir ortamda bulunmaktan kimseye güvenmezdi. Uzun süredir dolabında olan elbiselerini giyindi ve okul zamanı gelmişti. Okula yürümeye başladı. Sokakta pek çok kimse ona aşağıdan kafalarını çevirip dik dik bakıyor, bu durum onu inanılmaz rahatsız ediyordu. Sebebi ise Mehmet'in aynı soyadı gibi uzun olmasıydı. Çocuk bu yaşta 1.85'ti. 1 metre 85 santim ve o hep uzun olmuştu. Üstelik oldukça çirkin bir yüzü vardı. Bu özelliklerinden dolayı hep alaya alınmıştı. O da insanlara karşı kendini soyutlamayı tercih etmişti. Önceleri kimse onun arkadaşı olmadığı için yalnızdı. Ama ilkokul 4'ten itibaren insanların onu sevmediği gerçeğini kabullendi ve üzüntüsü nefrete dönüştü. Şimdilerde ise lise 2'ye gidiyordu. Okul yaz tatilinden sonra yeniden açılmıştı.
Mehmet okula girdi. Okul iki katlı bir binaydı. Soğuk, bakımsız, eski bir beton yığını. Sınıfta hiç şaşırtıcı olmayan bir şekilde ders yoktu. Hocalar gelip gidiyor, kimse ders anlatmıyordu. Sınıfın geri kalanı konuşup dururken Mehmet önce kitaplarını sıranın altından çıkarıp inceledi. Ardından yanında getirdiği kitabı okumaya çalıştı. Ses çok fazlaydı. Lüzumsuz sınıf çok ses çıkarıyordu. Teneffüs zili çalınca belki açıktır diye bilgisayar laboratuvarına yöneldi. Kapalıydı. Sınıfa döndüğünde bildik serseriler Yılmaz adındaki çocuğu itip kakıyor, hırpalıyor, alay ediyorlardı. Zavallı az miktarda zeka özürlüydü. Ailesi onu ondan daha kötü durumdaki insanlarla aynı okula gitmesini istememişlerdi ki haklıydılar. Çocuk aslında sadece biraz saftı. Çok ciddi bir şey yoktu. Ama sınıftakiler için bu zavallı hedef anlamına geliyordu. Çocuğu ağlatmışlardı. Mehmet'in gözleri Necmi'yi aradı. Bu kahrolası dünyadaki iki düzgün kişiden biri diye geçirdi içinden. Necmi, Mehmet'in bu dünyada arkadaşım diyebileceği üç kişiden biriydi. İyi niyetli, iyi yürekli, doğruyu yanlıştan ayıran ve doğrunun yanında duran biri. Bu zavallı çocuğu pek çok kez bu canavarların elinden almıştı ve pek sorun yaşamamıştı. Çünkü herkesçe sevilirdi ve sınıfın Mehmet'ten sonra en güçlü kişisiydi. Ve dev ya da tipsiz değildi. Gayet yakışıklıydı. Yılmaz ağlarken Mehmet'in aklına kendi eski hali geldi. Mehmet hakaret ve dayaktan ancak cüssesini kullanmayı öğrenince kurtulmuştu. Ama bu zavallının bu şansı da yoktu. İlk tekme Yılmaz'a savrulunca Mehmet dayakçıların elebaşısı olan Ali'ye artık durun diye bağırdı. Ali ve tayfasının yüzünde biz de bunu bekliyorduk der gibi bir ifade belirdi. Mehmet'e hakaretler yağdırarak üstüne yürümeye başladılar. 8 kişiydiler. Bağırıyorlardı. Sana ne oluyor deve? Sen kendini ne zannediyorsun? İş kötüye gidiyordu. Bu tür bir durumun tek bir çıkış yolu vardı. Mehmet, cüssesinden beklenmeyecek bir çeviklikle en arkada duran grubun en küçük ve güçsüz üyesi Deniz'e saldırdı. Arkadaşları ne oluyor bile demeden Deniz'i yere yıkıp tekmelemeye başladı. Tekmeyi üsturuplu atmayı akıl etmişti. Hep iz kalmayacak kaba etine vurdu. Serseri çocuklar afallamış ve korkmuşlardı. Mehmet'e saldırıp arkadaşlarını kurtaramadılar. Bu kadardı cesaretleri. Geri çekildiklerini gören Mehmet çok acele etmeden korkmuş düşmanın önünden yürüyerek ayrıldı.
Yılmaz da sınıftan çıkmaya akıl etti. Öğle arası olan bu teneffüs bitmeden Mehmet yarın başına gelebilecek kötü sonu önlemeliydi. Hademe'nin eşyalarını koyduğu kulübeye yürüdü. Açıktı. İşte buna şans denir dedi içinden. Parmak uçlarını değdirmemeye özen göstererek tel kesme makasını ve şeffaf bantı aldı ve gitti. Okulun hemen dışındaki bisiklet parkına kilitli bisikletlerden Ali'ninkini buldu. Çevrede ona bakan yoktu. Hemen fren telini kesti. Kesildiği anlaşılmasın diye hafifçe bantladı. Hemen oradan ayrıldı. Döndüğünde Hademe kulübeyi kilitlemiş gidiyordu. Mehmet boyundan faydalanarak kulübenin üst kısmındaki minik pencereden bahçe makasını attı ve bantı da tabii parmak izi bırakmadığından emin oldu. Bu iş Mehmet'e göre Ali'nin ufak tefek yaralar almasıyla sonuçlanacaktı. Ama yine de kötü bir şey olursa risk alamazdı. Yani yakalanmamalıydı. Bu yüzden hızla kantine girdi. Dikkat çekmeliydi. Bilerek yere düştü. Herkes ona bakıp gülüyor, bazıları ise alay ediyordu. O kadar yüksekten yerimi göremedin deve gibi laflar havada uçuştu. Çok aldırmadı. Cebinden bir 50 kuruş çıkarıp çay aldı. Oturdu. Zil çaldığında sınıfa döndü. Ali ve arkadaşları ona pis pis bakıyordu. Muhtemelen bir yerde başka okullardan topladıkları arkadaşlarıyla Mehmet'i fena benzeteceklerdi. Teneffüste Mehmet sınıfta durdu. Düşünecek halde bile değildi. Sürekli sınıfta kitap okur gibi yaptı. Ancak kitabın okuduğu yerlerini okuyor gibi yapıyordu. Bunun sebebi hocaları ona ne okuyorsun, ne anlatıyor filan diye sorarlarsa cevap vermekti. Sonra ders başladı. Sonra bitti. Sonra yine başladı. Teneffüslerde ve boş derslerde kitap okumak Mehmet'in sık yaptığı bir şey olduğundan şaşılacak bir şey değildi. Yani kimse bir şeyden şüphelenemezdi. Okul çıkışında Ali'yi gördü. Öfkesini pedallardan çıkarmaya çalışırcasına pedal çeviriyordu. Mehmet durumu çok belli etmeden ama endişeyle izliyordu. Ali hızla okulun önündeki sokaktan trafiğin olduğu yere, caddeye gidiyordu. Durup beklemesi gerektiğini anımsayan Ali fren yaptı. Ama fren tutmuyordu. Araçların geçtiği caddeye daldı. Bir anda gidonu çevirdi. Ancak savruldu. Karşı kaldırımlara düştüğünü Mehmet gördü. Ali bütün vücuduyla titriyordu. Korkudan felç olmuştu ve bacaklarını yoldan çekmeye çalışırken panikliyordu. Kalkamıyordu. Tüm bunlar birkaç saniye içinde olup biterken acı bir fren sesi duyuldu. Ali'nin bütün hayatı gözlerinin önünden geçti. Ah, ölüyorum, cehennemi boylayacağım diye içinden geçirirken bir el onu yakasından tutup kaldırıma çekti. Tam o saniyede eski bir minibüs fren yaparak bisikleti parça parça etti.
Onu ölümden kurtaran Necmi'den başkası değildi. Sakin adımlarla Necmi okula doğru yürürken Ali'nin çevresini okuldan insanlar ve minibüsten inenler sardı. Necmi bu durumdaki biri için üzgün görünüyordu. Mehmet gülerek, "Az önce okulun en büyük baş belasının hayatını kurtardın. O yüzden mi bu kadar üzgünsün?" dedi. Mehmet'in soğuk ve yersiz esprisinin Necmi üzerinde bir etkisi olmadı. Ne kızdı ne de güldü. İnanılmaz bir özenle yaratılmış yüzü üzüntüyle kaplıydı. Kızların hayranı olduğu yeşil gözlerini Mehmet'e dikti Necmi. "Sana sonra anlatırım," dedi. Ali bu durumda biri için hiç de alay edilmeyecek bir şey yapmış. Altını hem çiş hem katı pislikle doldurmuştu ve sinir krizi geçiriyordu. Mehmet ise bıyık altından gülüyordu. Çünkü deliller yok olurken hem ortada bir cinayet suçu kalkıyor hem de onu dövmek için sefer düzenleyecek kişiler artık liderlerini kaybediyordu ki bu Mehmet için her açıdan rahatlama demekti. Necmi Mehmet'in aklına geldi. İnanılmaz bir durumdu ve sonra belki dedi. Evet, Necmi resmen dağılmıştı. Mehmet şu okuldaki tek dostunu bu kadar üzen şey neyse yardımcı olmak istiyordu. Çünkü Necmi Mehmet'i hem katil olmaktan hem de bir ihtimal hapisten kurtarmıştı. Necmi'nin sıkıntısı büyüktü. Okula ilk gün gelmemesinin sebebi de buydu. Aslında bütün yaz üzüntü içerisindeydi. Tam 3 ay boyunca hiçbir arkadaşıyla kendisini üzen meseleyi konuşmamıştı. Çünkü anlatmak istemiyordu. Bilinsin istemiyordu. Mehmet'in aksine Necmi'nin yığınla arkadaşı vardı. Tabii pek çok kız arkadaşı da. Mehmet'in kız arkadaşının olmadığını anlatmaya gerek yok. Necmi, Mehmet'le çok sıkı fıkı değildi. Ama güvenebileceği biri lazımdı ona. Sırrını başkalarına anlatamayacak, hatta anlatamayacak biri. Necmi'nin çoğu arkadaşının aksine beyni olan biri. Necmi bunları düşüne düşüne yürürken Mehmet eve güvenle yürüyordu. Muhtemelen Ali o psikolojik şoku aylarca üzerinden atamazdı. Evine girdi. Bunu düşünürken karşısına 5 katlı 80'lerden kalma apartman çıktı. Mehmet'in evi 2 oda bir salondu. Salon oturma odası olarak kullanılırken odalardan geniş olanı ebeveyn yatak odası, küçüğü ise Mehmet'in odasıydı. Mehmet anahtarıyla 4. kattaki iki daireden kendi evinin kapısını açtı ve içeri girdi. Yatak odasına gitti. Odası 16 yaşındaki bir delikanlı için çok temiz ve düzenliydi. Zaten odada fazla bir şey yoktu. Uzun boylu biri için özel alınmış uzun bir yatak, üstünde posterler yapıştırılmamış temiz duvarlar ve normal bir masanın üstündeki eski ama iş gören bir bilgisayar. Yatağına uzandı Mehmet. Mutluydu. Çünkü bugünü ucuz atlatmıştı.
Ali bir pislikti. Onu öldürmek zerre kadar umrunda değildi. Ama o ölseydi ve polis bunu inceleseydi gününü görebilirdi. Bu arada Necmi de Mehmet'inkinden daha geniş ve yeni olan ama yine orta halli bir ailenin evi sayılabilecek tek katlı müstakil evinin pis olmayan hafif dağınık odasına oturup düşünüyordu. Mehmet'in aksine Necmi tek kardeş değildi. Planlama olmadan ortaya çıkmış olan 6 yaşında bir kız kardeşi vardı. 10 yaşını hatırladı. Necmi hem hamile annesi hem babası sızlanıp durmuştu. Bu çocuk nasıl olur diye. Ama doğduktan sonra başta Necmi olmak üzere tüm herkes çok sevmişti Ece'yi. Ama bu yaz tatilinin başında kızcağıza bir şeyler olmuştu. Önce siyah bir dumandan sonra öcülerden bahsetmeye başladı. Ardından öcünün onu nasıl korkutup ne korkunç şeyler söylediğinden bahsetti. Ailesi ilk 5 gün aldırmamış, onu teskin etmeye çalışmış ama en sonunda psikologlara götürmeye başlamıştı. Ama kız düzelmiyor, sadece daha fazla içe kapanıyordu. En sonunda ilaç tedavisine bile başlanmıştı ki bu yaşta bir çocuğu öldürmekten farksızdı. Kızcağız öcüyü görmeye devam ediyor ama kendi tabiriyle kafayı acıtan ilaçlardan daha fazla verdirmesinler diye bunu sadece abisine söyleyebiliyordu. Necmi çıldırmak üzereydi. Kız kardeşi kahrolası ilaçlar yüzünden yiyip içemiyor, bu öcü denen hastalık yüzünden de uyuyamıyor, her gün eriyordu. Necmiye tüm yaz boyunca evden sadece psikologlara götürebilmek için çıkarılan kardeşini kimse görmeden gezdirmek için evden çıkaracaktı. Çocukcağız biraz güneş görse iyi olurdu. Mehmet'i aradı. Bunca kitap okumuştu. Belki kızın nesi vardır bilirdi. Mehmet bilgisayarı başındayken telefon gelince şaşırdı. Pek çalmazdı telefonu. Zaten içinde de az sayıda kişinin numarası vardı. Açtı. Necmi, "Mehmet, seninle önemli bir şeyler konuşmam lazım. Yarın okulu kırıp benle su deposunun oradaki küçük parkta buluşur musun? Saat 11'de," dedi. Mehmet, seninle önemli bir şeyler konuşmam lazım. Yarın okulu kırıp benle su deposunun oradaki küçük parkta buluşur musun? Saat 11'de, dedi. Bu durum Mehmet'i daha da şaşırttı. Necmi'yi iyi bir dost olarak görürdü. Ama Necmi'nin bir sürü arkadaşı vardı ve Mehmet o kadar yakın değildi. İçinden de bisiklet olayını bilebilir mi diye geçirdi. Sonra hayır bilemez deyip kendini rahatlattıktan sonra tamam deyip kapattı. Herife borcum çok. Eğer gitmezsem ne yapacağım? Belki eğlenceli olabilir diye geçirdi.
Komşusunun Wi-Fi'sinden internete girmeye devam etti. Mehmet'in ailesi zengin değildi. Hatta fakir sayılırdı. O yüzden interneti çok üsturuplu bir biçimde sınırsız internette olan komşudan çalıyordu. O interneti kullanmazken download yapıyor, böylece filmlere ve eski bilgisayarında çalışan eski oyunlara para vermiyordu. Normal internet gezintisinde de yine alt komşusunu fark etmeyeceği zamanlarda yapıyor, böylece şifresini bulduğu modemden 2 yıldır kimsenin ruhu duymadan internete giriyordu. Ve bu iş için tek ihtiyacı olan 10 liralık bir wireless alıcısıydı. Ertesi gün genelde tenha ve yaşadıkları bölgeden uzak bölgede buluşacaklardı. Mehmet annesine, "Anne, bugün okulu kırıyorum" dedi. Annesi şaşkınlıkla, "Peki" dedi. Mehmet okulu sevmemesine karşın neredeyse sadece kendisinin kullandığı kütüphanedeki bedava kitaplar ve bir gün düzgün bir üniversite kazanmayı umduğu için okulu neredeyse hiç aksatmazdı. Evden sivil kıyafetle çıktı. Parkta Necmi'yi gördü. Yanında felaket hasta görünen bir kız çocuk vardı. Yanlarına gitti. Aslında sevimli mi sevimli, neşeli mi neşeli olan Ece'den geriye yanakları sönmüş, derisi solmuş, korku dolu gözlerle bakan bir kız kalmıştı. Mehmet Necmi'ye, "Derdin nedir? Anlat bakalım. Ne konuşacakmış?" Yılların getirdiği yalnızlık sonucunda Mehmet her zaman hemen sadete gelmeyi seven bir adam olmuştu. Necmi, "Sana anlatacaklarımı kimseye anlatmamalısın" diye söze başladı. Mehmet'in yüzünde acı bir gülümseme belirdi. "Anlatacak kimsem olmadığını, okulda iki çift laf ettiğim tek kişisin. Sen olduğunu bilmiyorsun sanki. Allah bilir bu sır her neyse çok gizli olmalı o zaman," dedi. Necmi oturduğu bankta sanki bütün dünyanın sıkıntısı üstüne binmiş gibi bir iç geçirdi. "Bu kızı görmüyor musun?" Mehmet kızcağızın başını okşadı. Çok rahatsız olmuştu. Çünkü bu yaşta çocuklar onun cüssesinde birinden çok korkarlardı. Bu çocuk ondan hiç korkmuyordu. Bunun anlamı Mehmet'e göre bu çocukcağızın inanılmaz bir psikolojik bunalımda olmasıydı. Halbuki ilk gördüğünde sadece fiziki bir hastalıktan ağır hasta sanmıştı. Kıza döndü. "Benden korkmadın mı?" dedi. Değerli dinleyicilerim, hikayemizin birinci bölümü burada sona erdi. Hikayemizin heyecan dolu ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.